Merhaba arkadaşlar. İşte yumruk hız güç halatıyla kilo dirençlerine eşdeğer şekilde yumruk hız güç ve kuvvetli süreklilik antrenmanları yapabileceğimiz gibi evimizde kapı kurulumuyla yine omuz, göğüs, kol, ön kol, arka kol ve sırt kas gruplarımızı çalıştıracak antrenman sistemlerini, özellikle pliometrik antrenman sistemlerini uygulayabiliriz arkadaşlar. Yine kilo dirençlerine eşdeğer şekilde. Ekipmanımızın arkadaşlar görmüş olduğunuz kemerin tokasını kapatıyoruz ve toka kısmını kapının üstünden karşı tarafa atarak kapıyı tekrar kapatıyoruz ve kurulumunu böylece sağlamış oluyoruz. Çok basit bir kurulumdur arkadaşlar. Ve yine dediğim gibi kilo dirençlerine eşdeğer şekilde çok tekrar, çok set uygulamalarla pliometrik şekilde kaslarımızı çalıştıracağız arkadaşlar. Bu fonksiyonel çalışma sistemleriyle kaslarımız atletik bir seviyede forma ulaşacaktır arkadaşlar. İşte sırt kasları, kol kas grupları arkadaşlar. Ben kısa kısa geçiyorum ki arkadaşlar siz bu tekrarları işte 25, 30 ve yine 4 set, 5 set şeklinde uygulayabilirsiniz. Yine arka kol ve yine arka kol arkadaşlar. Siz bu hareketleri çok tekrar 20, 25, 30 tekrar ve 4-5 set şeklinde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Patlama gücüyle fonksiyonel olarak çalışacağımızdan dolayı arkadaşlar kaslarımız en üst seviye dirence ve kondisyona, kuvvetli sürekliliğe ulaşacaktır. Yine bilek çalışmaları arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bilek kuvvetlendirmek çok önemlidir. Boks ve mücadele sporları için birebir çalışma sistemidir arkadaşlar. Ve arka omuz arkadaşlar. Ve hareketleri yaparken arkadaşlar hızlı hızlı ve çok tekrar yapacağız. Bu pliometrik çalışma sistemleri sayesinde kaslarımız patlama gücüyle çalışacağından dolayı oldukça atletik bir seviyede forma ulaşacaktır arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki kasta güç, bununla birlikte direnç ve kuvvette süreklilik ve kondisyonel anlamda en üst seviye forma ulaştırmış oluyoruz kaslarımızı arkadaşlar. Bu sayede, bu çalışma sistemleriyle birlikte arkadaşlar. Açarak kurulumu bitiriyoruz ve yine belde çalışma sistemlerini rahatlıkla uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Yumruk çalışma sistemlerini ve yine arka kol, göğüs çalışma sistemlerini pliometrikte hızlı bir şekilde patlama gücüyle çalışma imkanı buluyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar kilo dirençlerine eşdeğer şekilde kaslarımıza binen yükle beraber kaslar Ekipmanı çıkarttığımız takdirde zıpkın gibi akışkan bir şekilde hareket etmeye başlayacaktır arkadaşlar. Bu bizim teknik vuruş sistemimizi en üst seviyeye, yine aynı şekilde teknik vuruşla birlikte hızımızı ve gücümüzü en üst seviyeye, profesyonel seviyeye çıkartacaktır arkadaşlar. Onlarca hareket serisi yapabileceğimiz yumruk, hız, güç halatına sporkoçun.com sitemizden ulaşabilir. Siparişinizi gönül rahatlığıyla verebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.